Arkadaşlar selamlar. İğneoya Nurcan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere meşhur Japon gülü, bir diğer adıyla yaban gülü yapımını, aşamalarını anlatayım. Birçoğunuz zaten biliyor, birçoğunuz zaten yapıyor. Yapmaktan da bıktığınızı da biliyorum bu modeli. Ama hiç bilmeyenler, yeni başlayanlar e, ya da benim yaptığım teknikleri, benim yaptığım şekilde öğrenmek isteyenler için ve kanalımda da e, yaban gülü, Japon gülü olsun istedim. Bu olmazsa olmazların arasındadır arkadaşlar. O yüzden bugün bu videoyu çekeceğim inşallah. <clears throat> Evet, e, bunun renk numaralarını şu anda size bulamam. Başka renkte çalışacağız bunu. Bunlar sipariş, tesbihe takacağız arkadaşlar. Evet, bunu tesbihte kullanacağım ve hatta size gösterebilirim de. Evet, şöyle bir tesbihimiz var. Ucunda püskülü var. Bunu buraya, şu tam düğümün olduğu yerden bu şekilde bunu buraya monte ediyoruz. Ve bu şekilde e, tesbih hem iğne oyası olmuş oluyor hem daha uyguna geliyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıp çeyizlerinizi de yapabilirsiniz, koyabilirsiniz. Bunu buraya sabitledikten sonra güzel bir şekilde bir tespihiniz olmuş olur arkadaşlar. Evet, şimdi yapımına geçelim. Açık renkli ipimi aldım. Bu sefer bu renklerle çalışacağım. Bu da tesbih için yapılacak. Şimdi şunları biraz geri alalım. <clears throat> Açık renk altın başak otuz sekiz her zamanki gibi. Ve her zamanki gibi sihirli halkayla başlıyorum buna. Elimde bir miktar ip bıraktıktan sonra beş zürafayla başlıyoruz. Kısa geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü her zamanki yaptığım işlem bunlar. İnşallah diğer bir videomda daha farklı bir motif ile geleceğim. Rabbim nasip ederse. Evet, düğümümüzü ilk baştaki zürafaya batarak kapatacağız burayı. Ve her birinin üzerinden bir sıra döneceğiz.
Yol bulup git. Ha, parmağıma taktım. Allah'ım. Arada ufak kazalar oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İğne ile uğraşıyoruz sonuçta. Her birine geçiyoruz. Buradaki yaptığım işlemde zürafaları büyük bırakırsanız eğer ortası çirkin olur ve yapraklar düzensiz bir şekilde ayrık olur. <clears throat> Video çekmeye başlayınca bir şey oluyor bu iplere. Evet, beş taneyi yaptım. Yeni öğrenen arkadaşlar dikkatlice bakın. Buradaki ilk baştaki zürafamızı kilitliyorum. Ara bırakmadan. Şimdi burada üç küçük kirpik ile çiçeğin yaprağına başlayalım. İpimizi geri alıyoruz. Yanlardan artırma, sağ sol artırma ile sekiz sayısına çıkacağım arkadaşlar. Ben bunu yapayım. Bildiğiniz için birçoğunuz. Ve yine tekrar söyleyeyim. Yanlardaki artırdığınız zürafaları küçük yapın arkadaşlar. Ve germe ipinize dikkat edin. Gevşek bırakmayın. Ben bunu sekize yapayım.
Evet, gördüğünüz gibi yanlardan sağ sol ve sağ ve sol artırmadan e, yukarıya doğru artırarak bu şekilde sekiz sayımıza ulaştım. Evet, şimdi kesme işlemi. Tekrar ipimizi karşıya alıyoruz. İpimizi gergin tutuyoruz arkadaşlar. Bolluk bırakmıyoruz. Artırma işlemini yapmıyoruz. Yandaki zürafaya atıyoruz ve zürafalarımızı mutlaka küçük küçük yapmaya çalışalım. Bu şekilde arkadaşlar bunu e, dört kalıncaya kadar eksilteceğim. Ben bunu tamamlayayım. Yapraklarımız birbirine yakın ve sağa sola e, sallanmadan düzgün bir şekilde durmasını sağlıyor arkadaşlar. Eğer bunları biraz büyük yapsaydınız çiçeğin ortası biçimsiz, yapraklar da düzgün durmayacaktı. Yani bu demek daha da küçük yapın anlamına da gelmez. Çünkü bu sefer ortadaki alan çok daralır. Yapraklar da birbirine girer. Şimdi kontür geçerken arkadaşlar yaprakları buradan tutturmayacağımız için alttan başlayın ve yukarıya doğru buradan birleştirme yapmayacağız. Yeşil yapraklarla birleştireceğiz. Burada köşe dönerken ipimizi hafif sağa doğru çekiyoruz. Köşe olmasın diye. Burada da Burada en sonki zürafayı küçük yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ki orada büyük köşe dönerken büyük zürafa bozuk görüntü gösteriyor. Ve baştaki ipi de kesmediğimin sebebi burasının batık bir halde görünmesin. Bu şekilde iki kat ip oluyor burada. Daha duruşu düzgün oluyor arkadaşlar. Burada da köşeyi dönerken şöyle aşağı doğru eğiyorum. Bu ipi saklayana kadar da o ipin üzerinden devam ediyorum. Evet, bakın ip kayboldu. Ve baş tarafta da hiçbir şekilde anlaşılmadı. Son zürafaya kadar iniyoruz. Evet, elimle şöyle biraz yukarı doğru çekerek yaprağın düzgün bir şekilde olmasını sağlıyorum. Şimdi buradan direkt yandakine geçiş yapıyoruz. Öğlen ezanımız okunuyor. Ben bunu tamamlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motifimizi tamamladım. Yaprak kısmına geçiyorum. Burada da yapmanız gereken, çift yapraklı olduğu için arkadaşlar bu motif. Burada kesme e, işlemine başladığımız zürafadan değil, bir tane üstünden yaprağıma başlıyorum.
Çünkü orası birbirine çok yakın olduğu için iki tane yaprak o yaptığımız alana sığmayacaktır. O zaman çirkin, yamuk yumuk bir görüntü verecektir arkadaşlar. Bunu da <clears throat> buradakini de çekerek böyle sıkı bir ip yapmıyorum. Biraz bol bırakıyorum. Çünkü yaprağı yaptığımız zaman böyle yukarıya doğru zaten biraz kalkık olacak bu halka. Çiçekleri, yapraklarını zorlamayacak arkadaşlar. Daha düzgün duracaktır. dört gözleme, dört zürafa ile başlıyorum. Ya da kirpikle. Adını sen koy. dört kirpik, küçük kirpikle başlıyorum. E, genelde bunu üç ile başlıyor arkadaşlar. Yapraklar küçük oluyor. E, bence dört kirpikle başlanmalı. Biraz daha yapraklar gösterişli, yandaki tomurcuklar gösterişli olsun diye dört ile başlamanızı tavsiye ederim. Herhangi bir artış, artırma işlemi yapmıyorum. dört kirpik üzerine üç zürafa, <clears throat> iki bir diye bitiriyorum. Evet. Şimdi ipi kesmeden direkt aynı yere iniyorum. Burada da tekrar dört küçük kirpik. Gördüğünüz gibi alttaki yeşil e, ipimizi, germe ipimizi biraz bol bırakmamızın faydası buradaki kirpikleri buraya sığdırabilmemiz. Ve yaptıkça da zaten burası oval bir şekilde yukarıya doğru kalkık oluyor.
Yine elime eski iğnemi almışım. Zürafalara geçişlerde zorluk çıkartıyor. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi bunu ben kesmeden tekrar bu tarafa geçiyorum. Sonra kesiyorum ipleri tabii ki. Şimdi bunu keselim ipi. Bunu da keselim. Sıfıra yakın kesiyorum arkadaşlar ve kesinlikle yakmıyorum. Yakmayın da zaten. Çok kötü oluyor. Sadece nerede yakma işlemi kullanırsınız? Şu ipi, şu ortadaki ipi keserek çok derinden değil, şöyle bir mesafe bırakın ve bunu yakın arkadaşlar. Çünkü burası açılma yapar yakmazsanız. Evet, gördüğünüz gibi yaprağımız bu şekilde oluyor. Ve bu alanların da çok açık olmadığını görüyorsunuz. Ve de birbir üstüne şöyle yaprakların da gelmediğini görüyorsunuz. Şimdi bu üstteki tomurcuğu da göstereyim. Bu çiçeğin üzerine bir kat daha bir çiçek var arkadaşlar. Bu ikili. Onu da yapacağız. Evet, buradaki tomurcuğu da hemen zürafaların başladığım noktadan, alttaki kirpiklerden değil arkadaşlar, şu üstteki zürafalara başladığım yerden takıyorum. Yandaki de aynı şekilde zürafadan, alttaki kirpikten değil. Buraya da aynı işlemi uyguluyoruz. dört kirpik.
Bu Japon gülünün yapımında en sevmediğim noktalar şu yeşil yapraklar. Çünkü alanları dar oluyor. Zorluk çıkartıyor. İp ayrılıyor. Bazı ipler güzel çıkmıyor. Oyalıyla denemedim hiç. Evet, işte budur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Japon gülünü Japon gülü yapan şu ayrıntı. Yaban gülü. Ben bunu tamamlayayım. Ondan sonra e, üst çiçeğinin sayılarını beraber yapalım. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi çiçeğim hazır. Meşhur Japon gülü, diğer adıyla yaban gülü. Evet, onun için orta bir küçük çiçek hazırladım. Bunu da e, video uzamasın ve aynı işlemleri uyguladığım için anlatmadım arkadaşlar ama sayılarını vereyim. Yine parmakta sihirli halka ile birlikte beş zürafa ile başladım. Bir sıra döndükten sonra her bir e, yaprağı için üç ile başlayıp beşe kadar artırdım. üç kalınca kestim. Hepsini tamamladıktan sonra kontürünü geçtim arkadaşlar. En sonunda da sarısını e, diğer videolarımda da anlattığım için orta tohum rokokoyu, rokoko yapımı anlatımı da var video olarak arkadaşlar e, kanalımda. E, bu küçük çiçek olduğu için yetmiş beş defa iğneye sardım.
Tohum için. Şimdi bunu buraya monte edelim. Evet, her yaprağın e, yaprağın üzerine mi gelsin isteyelim yoksa aralara mı gelsin? Bu da isteğinize bağlı. Ben yaprakların üzerine gelsin diye düşünüyorum. Bu şekilde yapayım onu. Evet, isterseniz buna damar atabilirsiniz. Ben bir deneyeyim damarlarını. O altta bıraktığımız e, pembe ipi iğnemize alalım. Evet, bu şekilde burada hem çiçeği tutturmuş olacağız arkadaşlar, hem de daha bir güzel görünüm elde ederiz diye düşünüyorum. Küçük küçük yapacağız bunları. Ya da hiç uğraşmasak mı? Bence uğraşmayalım. Vazgeçtim. Bunu bu pembe ipiyle birlikte yanlardan, e, orta kısmından sarının altından dikip tutturalım arkadaşlar. Bunu sarıyı yapmadan önce aslında yapmanız lazım ki daha kolay olsun. Şimdi böyle uğraştırır bizi. Hemen sarının alttan arkadaşlar. Hem ip gözükmez. Kendi rengi zaten gözükmeyecektir. Basit birkaç tane dikiş attık mı tamamdır.
Evet. Çiçeğim hazır. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Mutlaka yapın. Güzel bir çiçek, güzel bir model. Çok da tutulan, çok sevilen, ilgi gören bir motif. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun sevgili hanımlar.